Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine bir kutu açılışı yapacağım. Ben daha yeni Arzum'un Shake'n Take Smoothie makinesinden aldım arkadaşlar ve sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi hep beraber kutumuzu açıyoruz ve ilk denememi sizinle yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi kutumuzu açabiliriz. Bakalım nasıl çıkacak. Daha yeni arkadaşlar kargo paketini söktüm. Sizinle de paylaşayım istedim. Evet, öncelikle kutusundan evet bu şekilde kapak çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra evet, çok güzel. Çok güzel ve kaliteli duruyorlar. Çok beğendim şu anda. Bakalım çalıştırınca da inşallah hoşuma gitmeye devam eder. Evet, görüyorsunuz. İçerisinden bu şekilde iki tane smoothie'mizi yapabileceğimiz sürahisi çıkıyor. Görüyorsunuz içinde karıştırıcısı da var. Böyle bu şekilde bıçağı var arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendim. Çok kaliteli duruyorlar. Bu şekilde ana gövdesi çıkıyor. Bakın. Bazı insanlar küçük müçük yazmıştı. Çok kararsız kalmıştım ama gayet de güzel. Gayet de büyükler bence. Evet, bu şekilde. Ana gövdemiz var bir tane de. Büyük için kapağımız var. Bakın bu şekilde. Küçüğünü zaten kapağıyla birlikte yollamışlar. Bakın. Bu arada ürünlerin boylarını da söyleyeyim. Bu dört yüz milimlik arkadaşlar küçüğü. Büyüğü de beş yüz yetmiş milimlik olmak üzere iki tane içinde smoothie'mizi yapabileceğimiz ve yanımızda da rahat rahat şu, şuradan bakın rahat rahat taşıyabileceğimiz, hiçbir türlü düşme kayma olmaz. İki tane bardağımız var. Evet, ben şimdi ilk kullanımı yapacağım. Öncelikle şunların ikisini yıkayayım. Daha sonra kullanımımla tekrar karşınızdayım. Evet, dört yüz milimlik olanları şu anda yıkadım. Çünkü ben iki yüz milimlik kefir kullanacağım arkadaşlar. Kendime yapacaktım. Dediğim gibi ilk açılımından sizlerle de paylaşmak istedim. Bu üstündeki bıçağı görüyorsunuz ki dört bıçaklı. Bakın bu şekilde.
Ve büyüğünden çıkardığım halde küçüğüne de oluyor arkadaşlar. İkisinde de kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi kullanacağınız ölçüye göre dört yüz milimliği de kullanabilirsiniz. beş yüz yetmiş milimlik bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, hadi gelin şimdi hep beraber yapmaya başlayalım. Evet, şimdi kefirimi açtım ve döküyorum içerisine. İsterseniz ilk önce yapacağınız meyveyi de dökebilirsiniz. Ben ilk önce kefiri koydum. Ve dilim ananasım var. Ananaslarımı da içerisine bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bıçak içeride kalacak şekilde tabii ki kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kapattım ve ters çeviriyorum. Bakın hiçbir türlü dökülme olmuyor. Şimdi şuradaki şekiller buradaki şekillere denk gelecek şekilde arkadaşlar kapatıyorum ve bir kere çeviriyorum. Evet. Evet, bir kere çevirdim ve yerine oturdu. Şimdi şuradaki düğmesine basıp çalıştırıyorum. Hadi bismillah. Arkadaşlar yirmi otuz saniyede çok güzel bir şekilde bakın oldu. Görüyor musunuz? Kefirimin rengi beyazken sarıya döndü. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi açacağız. Hep beraber bakacağız. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela buraya bastınız ya. Çok uzun süreli basılı tutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kısa sürede zaten onu eziyor. Ama uzun süreli basınca da sanki yanık kokusu gibi geliyor da ama tabii dediğim gibi kısa sürede zaten hallediyor. Ay çok beğendim ben bunu. Şimdi açalım bakalım nasıl olmuş, hep beraber görelim. Evet. O çok güzel. Rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Size şu an herhalde ışıkta vurduğu için tabii çok belli olmuyordur ama sarı bir rengi oldu. Ve bakın içinde hiç yok. Hepsini ezdi. Tadına da bakıyorum. Arkadaşlar çok güzel tadı. <laughs> Onu da söyleyeyim ama çok güzel ezmiş. Gerçekten çok beğendim. Evet. Malzememi sizinle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer almak isterseniz Aldığım sayfanın linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş verdim. Ben iki üç hafta önce aldım. beş yüz liraydı. Şu anda biraz daha fiyatlanmış ama gerçekten almaya değer. Çok kaliteli duruyor. Çok güzel, çok sağlamlar arkadaşlar. Tavsiye ederim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk otuz dört sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.